Hayırlı günler. Değerli izleyenler, anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Bu yayını dalgalanmalara dikkat başlığı altında şu an birçok kişinin son günlerde popüler olan bazı yatırım araçlarını yapıyoruz. Şimdi bu arada değerli izleyenler, şöyle baktığımız zaman işte <clears throat> BitTorrent, Holo, Tron, CHİLİZ gibi yatırım araçlarında bir takım düşüşler olurken diğer taraftan tabi Ripple'da, işte Ravencoin'de ve Stellar'da yükselme var. Şimdi biz bunu ama dominasyona baktığımızda da Bitcoin'in piyasadaki hacminin aşağıya düştüğünü ve altcoin'lerin hacminin yükseldiğini görüyoruz. Bu arada kripto para toplam piyasa değerinde de 1 trilyon 929 milyar olduğunu görüyoruz. Yani burada bir sıkıntı görünmüyor. Şimdi herkesin son günlerde özellikle popüler olan Holo'ydu, BitTorrent'ti, Tron'du, Chiliz'di. Bunun gibi yatırım araçlarının düşmesinden dolayı gerildiğini bildiğim için bu yayını yapıyorum. Hani kriz anlarında biz yayınları biraz sıklaştırmaya çalışıyoruz. Fakat bunun dışında da kendimde bir yoğunluk olduğu için hani aslında bu aralar gerektiği kadar fazla yayın yapamıyorum. Onun için özür dilerim. Bu yoğunluklar azalmak üzere artık. Biraz daha rahatlayacağım. Ve yayınlarımızı daha hızlı sürdüreceğiz. Şimdi BitTorrent ve Holo'da sürünüyoruz hocam diyor. Bunlar sürünme değil. Yani bunlar kripto para sektöründe doğal hareketler. Bizi neler bekliyor? Evet, bizi neler bekliyor? Güzel günler bekliyor. Yani işte bizim altcoin rallisi dediğimiz, benim hani kripto bayramı diye ilgi çekmek için isimlendirdiğim o sürece doğru adım adım gidiyoruz.
Yani orada bir aksilik, bir terslik yok. Şimdi bu düşüşler işte elinde imkanı olanlar için, askıda nakdi olanlar için tabii hani kendimizi strese sokmayacak miktarlarda ve kendimizi strese sokmayacak kaynaklarda alım fırsatıdır. Yani bu piyasanın dalgalı gittiğini, yani birçok yatırım aracında olduğu gibi iniş çıkışların olduğunu, ki burada iniş çıkışlar biraz daha sert olur. Çünkü çok yüksek katsayılı ve çok yüksek ölçekte kar veren yatırım araçları bunlar. Şimdi <clears throat> CHİLİZ'e baktığımız zaman, yani CHİLİZ artık her geçen gün hani şeyini, destek noktasını büyütüyor. Yani daha yakın zamana kadar 3 lira 25 kuruş olan destek noktasının şimdi 3 lira 62 kuruşa, 63 kuruşa yükseldiğini görüyoruz ki bu önemli bir rakam. Yani bu destek noktasının biraz belki altına düşse çok daha rahatlayacak ve çok daha sert bir şekilde yukarı çıkacak. Yani bizim 50 günlük ve 200 günlük ortalama grafiğinin öyle kolay kolay yanılmadığını söylemiştim. Bunu biz Stellar'da, XLM'de net olarak görmüş ve ondan bahsetmiştik. Ne yaptı Stellar? Evet, şimdi 200 günlük ortalamanın 50 günlük ortalamanın 200 günlük ortalamanın üstüne çıktığı andan itibaren sert yükselişler olur demiş idik. Bunu Stellar'da ayın 4'ünde 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamanın üstüne çıktı. Bu en sekmeyen, en yanıltmayan grafiktir. Ve böyle bir algı olduğu için de yani 50 günlük ortalama 200 günlük ortalamanın üstüne çıkarsa işte bu kripto para zıplar algısı da kuvvetli olduğu için burada usta traderlar, yılların ustaları ve yıllar içerisinde de iyi ölçekte para kazanmış olan insanlar ellerinde yüklü miktarda nakdi bu fırsatlar için bulunduruyorlar. Yüksek ölçekte girip onun ciddi şekilde zıplamasına da neden oluyorlar. Şimdi asılzade aslan, biz kardan zarar ediyoruz ama yüksekten gelen arkadaşlar için biraz daha stresli geçiyor tabii. Ya şimdi onu Kardan ya bu düşüşlerin stresine alışmak gerekiyor. Fakat <clears throat> bunları destek noktasında toplayan, yani 50 günlük ortalama, 200 günlük ortalamanın altındayken, fiyat dipleri düşmüşken toplayıp beklemeye sabredenler için sorun yok. Yani onlar iyi yerden almış oldukları için sorun yok. Ama onlar da ne yapıyor bu sefer? Hani birçok buradaki yatırımcının yeni olmasından, acemi olmasından kaynaklanan bir sorun bu. Onlar da işte bu sefer beklemekten sıkılıyorlar. Ya diyorlar işte biz burada beklerken işte hani şu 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 kripto paralar efendime söyleyeyim çok güzel karlar veriyor. Biz burada beklediğimiz için zarar ediyoruz. Şimdi bu işte böyle değil. Biz bundan hani sepet yapmanın öneminden bahsediyoruz. Dolayısıyla beklemesini bilmeyen işte burada hani para kazanamaz. Veya işte yeteri kadar kazanamaz. İşte çok para kazanıyor diye çok hareketli gördüğü bir kripto paraya işte onun alım noktasını iyi hesaplamadan yüksekten alır. O para da düşüşe geçtiği zaman daha büyük bir stres yapar. Ama beklemesini öğrenen, yani bir sepet yapan, kendini gelmeyecek miktarlarla giren, ondan sonra ve beklemesini öğrenen, sabretmesini öğrenen buradan iyi para kazanır. Şimdi BitTorrent'in şu anda çok güzel alım fırsatı verdiğini görüyoruz. Aynı şekilde Holo'da artık kademeli olarak buralardan alınabilir. Ondan sonra <clears throat> Tron'un kademeli olarak alım noktasında, efendime söyleyeyim CHİLİZ, yani artık destek noktasını büyütüyor. Chiliz'in yukarı çıkacağı günler yaklaşıyor. Burada evet, bunlar hani bize güzel alım fırsatı veren kripto paralar. Onlardan bahsedelim. Diğerleri yolunu almış. Düşük olana, ciddi düşüş gösterene girmek faydalıdır. Şimdi İbrahim Ceylan dalgalanmalarda alsata ne kadar devam edebiliriz sizce diyor. Şimdi bu dalgalanmalarda yani biz kârda olduğumuz bir takım yatırım araçlarının tamamını değil, bir kısmını satıp ciddi düşüşe geçen ama potansiyel olan kripto paralara yine kademeli olarak yatırırsak, yani şu rüzgarı arkasına almışken altcoin'ler, bunların çok uzun süre bekleyeceğini ben düşünüyorum. Yani çok fazla bekletmez ve kısa zaman aralığında da iyi karlar verebilir.
Yani bu benim genel stratejim zaten. Hani bu şekilde özellikle rüzgar arkamızdayken düşüşe geçen kripto paralara yatırdığımız zaman çok fazla beklemeden oradan karımızı yapıyoruz. Bu arada Tron, işte Tron için Tron bize ne diyor? Yani ben şimdi bu işte RİPPLE yükseldi milletin. Bakın şöyle söyleyeyim. Ripple'ın yarım dolarlık yükselmesi demek. Şimdi Ripple'ın biz şöyle şeyine baktığımız zaman, arzına baktığımız zaman 25 milyar doların Ripple'a girmesi demek. Çünkü yaklaşık olarak 50 milyar dolar, 50 milyar şu an piyasada hacmi var Ripple'ın. <clears throat> Dolayısıyla bir yarım dolar yukarı çıkması 25 milyar doların oraya efendime söyleyeyim akması demek. Yani işte yaklaşık olarak şu anda 45 milyar arz, dolaşan arzı var. Ve bir sürü insan da bu sefer kârda olduğu yatırım araçlarından çıkıp parasını askıda bekletir. İşte hani Ripple'ın bu şeylerde düşüşte alalım diye veya işte STELLAR gibi şu an yükselişe geçen kripto paraları veya işte Binance'de WIN var mesela. Bunun gibi bazı yüksek kar potansiyeli gördüğü kripto paraları düşerse alalım diye bir sürü insan kârda olduğu yatırım araçlarından çıkıp nakdini askıda bekletiyor. Ve bundan kaynaklanan bir işte diğer kripto paralarda bir miktar düşüş oluyor. Şimdi <clears throat> fakat bekledikleri düşüş olmadığı takdirde bu sefer kendi çıktıkları yatırım araçları düştüğü için oradan daha düşük fiyattan toplayabiliyorlar. Yani bu işte birçok artık elinde yüklü miktarda parası olan trader veya işte kurumsal alıcı veya borsalar olduğu için bu tip dalgalanmalar bu yüzden normal. Ha burada ben her zaman söylüyorum. Yani yaptığımız yatırım araçlarının şeyi hani çok aşağıya düşme ihtimaline karşılık biz ne yapalım demiştim ben. Bir miktar parayı gerekirse hani bekletelim ve borsada beklemesin. Hani borsada hemen elimizin altında yatırabileceğimiz için onu kullanabiliriz diye daha aşağıda da bekletebiliriz. Yani bankada bekletiriz, işte Papara'da bekletiriz. Yani başka bir yerde de bekletebiliriz bunu. Gözümüzün önünde olmasın ki işte düşüş gördüğümüzde hemen yatırmayalım diye. Ama sabredebiliyorsak problem yok. Dolayısıyla hani bu ihtimali göz önüne alarak parasını bekleten insanlar bu tür sert düşüşlerden ciddi bir hani kar elde ederler. Evet, Asilzade Aslan bayağı ilgili. Kendisini tebrik ediyorum. Win ve Dent, bunların yolu hani ne kadar uzun sizce diyor. Evet, Win ve Dent güzel. Daha onların alacağı çok yol var. Güzel yatırım araçları. Hani onu biraz da şu sebepten söylüyorum. Bir kripto para eğer hani işlev olarak da fonksiyonu da güzelse, fiyatı ufaksa bu fiyatın ufaklığı da değerli izleyenler <clears throat> ona bir değer kazandırıyor. Yani insanlara cesaret veriyor. Fiyatı küçük paraların biz çok yüksek katsayılarda yükseldiğini işte geçmişte gördük. Bunu önce Doge'de gördük. Daha sonra Ravencoin'de gördük. İşte daha sonra CHİLİZ'de gördük. Akabinde bunu işte Holo takip etti. BitTorrent takip etti. Tron takip etti. Bizim önceki gümüş listemizin hepsi %1000'in üzerinde, yani 10 katın üzerinde. Bazıları bunların hani şöyle bir 15-20 günlük zaman dilimini göz önüne aldığımızda %2000, 3000, 5000 ölçeğinde karlar verdi. Bu karları vermesinin sebeplerinden bir tanesi bunların fiyatının ufak olması. Fiyatı büyüdükçe artık çok yüksek ölçekte kar verme ihtimali aşağıya düşüyor. Evet. Yani ben piyasaya yeni giren yatırımcılara da aynı şekilde biraz fiyatı küçük olan, özellikle böyle kırmızıda gördüğümüz, son günlere göre düşüşte gördüğümüz paralardan bir sepet yapıp yine bunlardan bir miktar kademeli almalarını tavsiye ederim. İnşallah akşam da fırsat bulursak yine yayınımızı tekrarlarız. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.